Onlar nasıl bir ihanetin içerisinde olduklarını,
Reza Zarrab'ı sahneye davet ediyoruz.
Bitmiş. Konuşma.
Ve bir MKYK öncesinde imzalar toplandı.
Kendisine Cumhurbaşkanı diyen 17-25 Erdoğan.
ihanetin içerisinde olduklarını kendileri düşünmesi lazım.
Demokrasi yönetenlerin iradi insafıyla yaşanır bu toplumda. Böyle bir toplumda iyi, güzel, doğru, adeta bir menfaat süngeriyle silinmiştir.
Güç yozlaşması dediğimiz süreç işledi. Bu iktidarı çürüten de bu. Sayın Erdoğan kendisini gücün maliki, devletin maliki gibi görmeye başladı. Bunların hepsi emanet. En ufak bir taviz vermedim. Devlet işleyişinde en ufak bir taviz vermedim. Aslında ben Tayyip Erdoğan'daki ve AK Parti'deki bozulmayı 2 yıl erteledim. Hazine Nurettin Nebati gibi birilerine teslim edilirdi o zaman da. Ne oldu peki? Şimdi AK Parti'nin geldiği yer iyi mi? Devletin geldiği yer iyi mi? Sayın Erdoğan'ın bulunduğu konum iyi mi? Şimdi bu mu ihanet? Hangisi ihanet Sayın Erdoğan? Hangisi ihanet?